Bitti mi nişan? Alo.
Bitti bitti. Amcamı nişanladık. Bir görsen böyle nasıl mutlu, nasıl mutlu, içi içine sığmıyor.
<laughs> Haklısın doktor. Amcanın yüreği bile bayram bebeler gibi hop hop ediyor.
Uğraşma Derdo. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de babamdayım. Şu üniversite tercih kitapçığına bakıyorum, öyle bölümleri not alıyorum.
Sesin biraz böyle bir kötü geliyor. Bir şey mi oldu?
Canım sıkkın Ömer. Annemin yanına gidemedim.
Niye?
Babamın yalanları yüzünden. Adam durup durup karar değiştiriyor. Ya babam yüzünden anneme yalan söyledim. Yalanın içinde de yakalandım. Kadın bana nasıl baktı bir bilsen. Ben nasıl kendimi affettireceğim, ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum.
Ne yalanı anlatsana be.
Anlatırım sonra Ömer. Ya ben senin dertlerimle çok bunaltıyorum. Ve sürekli sonsuz dertlerimi dinliyorsun sen benim.
Ne alakası var Defne? Yani ikimizin de hayatında bir şeyler oluyor. Buna kayıtsız kalamayız. Ya ne yapalım, konuşmayalım mı?
Ya ne bileyim. Sanki çok bunaltıyorum ben seni Ömer.
Bak. Bak sana bundan sonra bunaltma, daraltma, bunun gibi lafları yasaklıyorum. Duydun mu beni Defne Hanım?
Tamam kahraman doktorcum, sen ne dersen o. O zaman güzel şeylerden bahsedeyim ben sana. Bu kitapçıktan birkaç bölüm not aldım ben. Yani kafamda netleştirdim bu bölümlerle alakalı. Evet puanlarını da yazdım gerçekten <laughs> bak.
Fufu.
Ha.
Neyin var senin?
İyiyim, yok bir şey.
Var bir şeyim var.
Yani işte ben de nasıl söyleyeceğimi bilsem. Biraz böyle hassas bir konu.
Nedir?
Tam yok vallahi söylemeyeceğim Alpay ya, sen zaten delinin tekisin. Ben bir şey söylerim, beni pişman edersin. Yok vallahi söylemeyeceğim, vazgeçtim ya, istemiyorum bir şey.
Güzelim. Sen bana güzel güzel anlat. Ben delirmeyeceğim. Söz.
Söz.
Söz hadi.
Bizim Defne'nin bir sevgilisi var gibi. Var yani.
Sevgilisi.
Ha. Yani telefonda konuşurlarken ben kulak misafiri oldum. Adı da Ömer.
Yani bu kızın hangi ara sevgilisi oldu Allah aşkına? Okuldan bir arkadaşıdır onun o.
Hı. Yani pek öyle değil gibi sanki. <laughs> Ben de kadın olduğum için biraz anlıyorum tabii.
Ne diyorsun sen ya? Ha? Ne diyorsun? Başlarım onun sevgilisine.
Aa, tatlım lütfen ya. Bir dur. Sakin ol bak, söz verdin ama bana lütfen.
Ne haltlar karıştırıyor bu? Hı? Sen çıkart bakayım şu ağzındaki baklayı bana. Söyle bakayım.
Ya hayatım bir sakin olsana. Bu kız bir genç kız. Yani basit bir flört gibi geldi bana. Ne var bunda ya?
Ne yani biz şimdi hiç bilmiyormuş gibi mi davranacağız? Ne yapacağız?
Hayır, öyle olmaz tabii ki ama sen orasını bana bırak. Ben konuşurum, anlarım ama şimdi eğer durum ciddiyse yani Kenan'ın oğluyla tanıştırmak olmaz artık.
Ya ne diyorsun sen ya? Hemen evleneceklermiş gibi konuşuyorsun.
Hayır canım, tabii ki evlenmeyecekler. Bu kız daha üniversiteye gidecek, o ayrı. Ama öbür tarafta eğer böyle yoğun, kuvvetli bir aşk varsa o biraz korkutucu.
Aşk meşk karın doyurmuyor, tamam mı? Ben kızımın ayrıca hayatını garantiye almak zorundayım. Anladın mı?
Tamam, doğru. Dur bak şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben Defne ile böyle işin boyutunu bir güzelce konuşayım, ağzını arayayım, öğreneyim. Tamam mı? Ama sen de şu Kenan'la oğlunu artık eve yemeğe çağır yani. Öğrenelim Kenan Bey'in de niyetini.
Bunda çocuğun İstanbul'da işi var, gücü var ya.
Onun eğer İstanbul'da işi varsa biz de toplanırız, İstanbul'a gezmeye gideriz. Kenan Bey ayarlar bu durumu, ne var yani?
Allah'ım. Ne kadar gezmeye, tozmaya meraklıymışsın ya.
Aa, aşk olsun Alpay. Ya ben burada kendimi mi düşünüyorum? Ben senin kızının, senin evladının geleceğini düşünüyorum burada. Hem saçma sapan bir aşka kurban gitmez, hem de yani doğru düzgün bir geleceği olur ya. Ne bileyim üniversiteye başlar, bunlar bir yıl nişanlı kalır falan, sonra da evlenirler. Bu kadar. Budur yani.